Merhabalar sevgili boğa burçları. Bu videomuzda beş Eylül ile on bir Eylül arasını değerlendireceğiz. Bu hafta önemli gündemler var. Venüs Başak Burcu'na geçiyor. Merkür Retro'ya başlıyor. Genel videomu izlemediyseniz orada tarihleri verdim. Ee, bakabilirsiniz. Şimdi Venüs'ün Başak seyahati sizi oldukça memnun edecek. Çok güzel beşinci evinizde güzel bir açı kuracak size. Ama tabii bu haftaya bakacak olursak eğer o Venüs bu hafta Jüpiter'le, sizin on ikinci evinizdeki Jüpiter'le bir yüz elli açısı var. Ee, ve aynı zamanda on Eylül'de bir balık dolunayı var. Dolunayın etkileri on dört günlük süreçte bizi etkiler. E, dolunaylar biraz daha arınmak, bitirmek, sonlanmalarla bağlantılıdır. Siz de bu dolunayı beş ve on birinci evlerinizde yaşayacaksınız. E, <laughs> Venüs'ün sesi geldi. Ondan sonra ama fakat bu dolunay e, sizin burcunuzun üzerindeki ve karşıt burcunuzdaki kuzey ve güney ay düğümüne güzel açılar kuracak. Dolayısıyla bazılarınız aşk hayatıyla alakalı, flört hayatıyla alakalı, partnerle alakalı konularda e, kararlar almaya doğru gidebilir. Ama tabii burada güzel kararlar, sanki sizi böyle memnun edecek kararlar söz konusu. Çünkü Venüs de tam aşk evinize geldiği için e, böyle aşk e, konusunda e, ciddi ciddiyete doğru giden kararlar ya da böyle daha e, belki yeni insanlarla tanışmak. Tabii Merkür Retrosu olduğu için yeni insan tanışmayı çıkartıyorum. Olmayabilir böyle bir şey. Bence de hani olmaması gerekiyor. E, retro olduğu için tavsiye etmiyorum ama genel anlamda ilişkinizin iyicil hale gelmesi, ondan sonra iyi şekilde etkilenmesi, küslükler falan varsa bir barışın sağlanması söz konusu olabilir. E, çocuklarınız varsa çocuklarınızla alakalı kararlar, onların eğitim, öğretim ya da hobileri, ilgi alanlarıyla ilgili kararlar söz konusu olabilir. Aynı zamanda bazılarınız maddi konular, hobilerinden para kazanmak ya da işte yeni bir hobiye başlamak, yeni bir ilgi alanına başlamak isteyebilir ve bununla alakalı kararlar alabilir. Kendinizin, kendinizin ve mevcut hedeflerinizin, hayallerinizin değerlendirmesini yapmak isteyebilirsiniz. Çünkü bir de Merkür'ün retrosu var. Merkür'ün retrosu altıncı evinizde Terazi burcunda başlayacak, Başak burcuna kadar gerileyecek. Dolayısıyla iş hayatınız, çalışma arkadaşlarınız, sizin için çalışanlarla ilgili bazı aksilikler, bazı anlaşmazlıklar, iletişimde problemler, unutkanlıklardan gelen bazı zararlar, hatalar gündem olabilir. Biraz bunlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz bazılarınız. Bazılarınız da bunu sağlık konusunda deneyimleyebilir. İşte sizin kendi sağlığınızı ihmal etmemeniz gerekiyor. Aynı zamanda evcil hayvanlarınız varsa onların da sağlık konularında dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz. E, gizli düşmanlıkların da açığa çıktığı ve dolayısıyla bunlarla ilgili de kararlar aldığınız bir zaman dilimi gibi gözüküyor bu hafta. E, parasal konularda bir hareketlilik var. Sanki geçmişten beklediğiniz bir haberin gelmesi, İşte iş, işinizle ilgili, rutininizle ilgili, işte belki de iş için bir yolculuk yapmak istiyordunuz ya da iş için bir insandan haber bekliyordunuz.
Ondan sonra bu tarz konularda olumlu bir süreç var. Yani güzel haberler, güzel kararlar söz konusu olabilir. Onun dışında tabii şöyle bütüncül değerlendirdik. Dolunay beş on bir aksınızda demiştik. Ee, sosyal çevre, sosyal medya, çocuklarınız, aşk konularınız ve maddi konularınız mercek altında. Dolunay enerjisi olduğu için burada artık son bir karar verme aşaması sizin için ama e, burada sanki biraz böyle güzel mucizevi haberler de alabileceğinizi gösteriyor gökyüzü. Ee, özellikle kendinize dair, kendi paranıza dair, kendi ilişkinize dair e, güzel kararlar, güzel haberler sizin için söz konusu olabilir sevgili boğa burçları. Bu videomuz bu kadar olsun. Sevgiler.